Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Doors oynarken böyle bir kapı gördüm. Şimdi bunu açacağız sizinle birlikte. Dur bir dakika dur. Ve şu an açtık, ne oldu? Şimdi böyle kabul ettik. Şimdi ne oldu ona bakacağız. Yani biraz heyecan bastı gerçekten. Şimdi onu deneyeceğiz. Bekliyoruz şu an. Sesi kısar mısın? Şu an kayıttayız. Şu an başlıyor bu arada. Evet, bu ne? Bu ne? Bu ne lan? Tövbe tövbe. Ölürsem falan şaşırmayın arkadaşlarına göre. Söyleyeyim. Ay şu sesler de. Ay ben bunu ilk defa görüyorum. Bir kere sempatik oda görmüştüm sadece. Baya güzel, şu an gidiyoruz. Fener. Bakın burada saklanma yerleri var. Saklanamıyoruz. Bu nasıl oyun? 90'a gelince de başarı veriyormuş. Aa 90. Ya bu böyle gidecek mi gerçekten? Fener. Değişik fener. Yaratık falan olabiliyor. Neuron 6'ya geldik la. Neyse. Oyun eşyalarınızı geri veriyor. Ölürsen falan korkmayın. Hı.
Korona geldi, sakin ol.
Videodayız bu arada. Bu videoyu belki atabilirim. Bir şey olmaz değil mi sesin çıktı diye? Neyse tamam, ben orayı kesmeye çalışırım. Ben orayı kesmeye çalışırım. Bu videoyu da atmaya çalışırım. Ay odada tek kaldım.
Arkadaşlar ben bu videoyu burada bitireyim. Bayağı da uzun olmasın zaten. Birazcık korkuyorum. Onun için bay bay.